Oğlum. Oğlum yatağımı aç. Oğlum yatağımı aç.
Baba! Niye içkili geliyorsun eve? Her gün içkini mi çekeceğim ben senin? Olamaz böyle bir şey ama. Her gün ben mi açacağım yatağını? Açamam baba, sen aç artık.
Oğlum açsana yatağımı lan.
Hep bana açtırıyor baba. Hep ben mi açacağım, yeter.
Zaten at yarışlarında kaybettim. Şimdi seni kaybetmeyeyim, yatağımı aç.
Tamam baba, açıyorum. Açıyorum.
Heh, aç bakalım.
Baba!